Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gameplay çekeceğiz ve şöyle dur havamızı çekelim. Akıllı olun oğlum.
Boom boom.
Arkadaşlar ben YouTube videosu çekiyorum.
În gură.
Beni vurmayın. Lütfen yalvarıyorum.
Te iau pula, te duc pe lună, putu spama ta în gură.
Boom boom.
Vurmayacaksınız değil mi beni? I am YouTuber, YouTuber.
YouTuber boom boom.
No boom boom. Alo.
Boom boom boom.
<laughs> Gerizekalı ya. Hıa, hıa. Şimdi şuraya bir giriş yapalım. Adam gelmiş mi, inmiş mi bakalım. Dın, dırırırır, dırı, dı. Sıçtık diyebilirim. Adam gelmediyse hemen buraya lootlayıp çıkalım. Oh be. Kanka ne uğraştırdınız ya. Çok korktum. Vay anasını ya. Evet arkadaşlar, yani biraz konuşmamış olabilirim. Biraz arkadaşlar keseceğim de yani ne ara ne olup ne olacağını bilmiyorum. Şimdi ne var sizde? AK. Lan senin ortada ne var? M4 seni sevdim. Bir şeye bakacağım. Şeyi açmıyor. Orada bir şeyler oldu.
Kapıyı açmadı 2 saat ya. Kalbim duruyordu bro. İyice durdurak. Arkadaşlar enerji içeceği sağlıksızdır. Yani benim yaşımdakiler içmesin ama ben içiyorum. Facecam video gelecek de. Şey, ne zamanı bilmiyorum. Alanım yok. Kanalım yok. Kanalım yok. Hadi bakalım. Sağdan soldan sıkıyormuşsunuz kardeşlerim. Babanız geldi. Ananı satayım. Bu adam arkadaşlarım acaba? Evet arkadaşlar, buradan gidiyoruz şimdi. Nereye gidelim? Sukul bak. Sukul benim için şey ya. Ben şimdi Heh, kaç kişiler? Tamam. Kaza geldi. <laughs> Oğlum. Çok kötü. Heyecan yaptım. Arkadaşlar. Oğlum. <laughs> Elim ayağım titriyor. Adamlar. Susturucuyla sıkıyor. Ama nereden? <gasps> Ananı satayım. O ne? Abi boşuna bir şey demek istemiyorum. Hayır ya. Keşke yazsaydım.
Ya bir susun ya. Gerizekalılar ya. Telefonu kıracağım. Öf, arkadaşlar video buraya kadardı. Kötü oynadığım için özür dilerim. Seviliyorsunuz. Abone ve like hak etmiyorum. Yani çok kötü oynadım. Ya ben etrafıma niye bakmıyorum? Neyse, hadi görüşürüz.